Merhabalar arkadaşlar, Yüksek Mimar Cemil Sağer ben. Bugünkü video konumuz porselen tezgahlar kırılır mı? Hem müşterilerimizden hem de sosyal medyada bize mesaj gönderen birçok müşterimiz var porselen tezgah kırılır mı diye. YouTube'da da son paylaşımlarımızda da altına gelen yorumlardan dolayı bu konuya bir açıklık getirmek istedik. Peki gerçekten porselen tezgah öyle mi? Hemen kırılıyor mu? Yoksa yanlış montaj ya da hatalı bir kullanım sonucu oluşan bir sorun mu? Bu soruların cevabını hemen sizlerle paylaşıyoruz. O zaman başlayalım.
Show me things I've never seen. I'm looking for atonement. Can you give me what I
Öncelikle şunu net söylememiz gerekiyor. Porselen diğer tüm malzemeler gibi kırılabilecek bir malzemedir. Ama bu malzemenin zayıf olduğu anlamına gelmez. Porselen yüksek ısıda pişirilmiş, oldukça sert ve dayanıklı bir malzemedir. Ancak eğer doğru şekilde montajı yapılmaz ise, yani taş firması taşı yerine yerleştirirken doğru bir montaj yapılmaz ise ya da alt taşıyıcı sistem desteklenmez ise, yani mobilyacının mobilyasını oturturken onu terazide, yani su terazisinde oturtması gerekiyor ve MDF lamlarımızın arasına destekleyici parçalar koyulması gerekiyor. Onlar koyulmadığı takdirde bir hava boşluğu oluşur ve oraya gelecek sert bir darbe ya da ağır bir yük malzemenin çatlamasına neden olabilmektedir. Ya da uygulama bittikten sonra köşelerden sert bir darbe alırsa, bu da malzemenin kırılmasına neden olabilecek nedenlerden bir tanesidir. Tabii her malzeme gibi porselen malzeme de çatlayabilir veya kırılabilir. Bu durum kuvars, granit, hatta mermer için de geçerlidir. Sadece aralarındaki fark kırılabilir olmaları değil, kırılma şekilleridir. Yani özetle malzeme seçiminde sadece estetik değil, uygulama ve kullanım şartları da çok önemlidir. Yani siz mutfağı ya da malzemeyi kullanacağınız herhangi bir mahalli hangi amaçla kullanacaksanız malzeme seçiminizi ona göre yapmanız gerekiyor. Her malzemenin kendi içinde kullanım alanları vardır. Bu kullanım alanlarına göre malzeme seçimi yapılmalıdır. Porselen doğru detaylarla ve profesyonel bir işçilikle son derece sağlam, hijyenik, şık bir malzemedir. Yani kısacası porselen diğer malzemelere göre daha çabuk kırılan bir malzeme değildir diyebiliriz. Siz de bu tür konularda kafanızdaki soru işaretlerini yorumlara yazarsanız hepsini birlikte tartışıp çözümler üretebiliriz. Malzeme seçimlerinde yol gösterici içerikler üretmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve zilinizi açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Show me things I've never seen. I'm looking for atonement. Can you give